Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. on sekiz on dokuz saatler. Bugün günlerden cumartesi olması lazım. Tek sıkıntımız çok yiyoruz be dostlar. Vallahi şöyle bir yedim, kalktım, baktım kesmedi. O zaman doymuştum aslında. Bir tur attım geldim, bir daha yedim. Bu yanlışa sizler düşmeyin kardeşlerim, biz düşüyoruz. Aslında bugünlerde bayağı azaltmıştım. Ekmeği de bayağı e, bıraktım diyebilirim. Yine bir şekilde yeniyor ama çoğunluk olarak çıkarttım diyebilirim hayatımdan. Ama bana belli olmuyor yani. Bir canım istedi mi de oturup iki ekmek yiyorum falan, belli olmuyor. Ama en azından bir farkında olmak iyidir. Az yemek en azından. Ne yersen ye ama az yemek. Bir de üstüne yürüyüş, bir de çay, bir de yatış, güzel bir uyku. Daha ne istersin ya bir hayattan? Zengin olmak benim şeyimdeki, kafamdaki zenginlik böyle bir şey yani. İstediğin zaman yatmak, çayını içmek, dışarıya böyle çıkıp yürüyebilmek, yiyebilmek. Daha yani milyon dolarım da olsa benim kenarda, hayatım bundan çok daha farklı olmazdı herhalde. Paramız olmadığı için mi öyle düşünüyoruz acaba? Ama ne yapabilirim ki? Ne yapabilirsin yani? Akşam oturup yine o çayı içeceksin yani. Cem Yılmaz'ın dediği gibi insanın milyon dolarları da olsa akşam oturup bu çekirdeği çitliyor diyor ya. Bizimki de o hesap. Evet dostlar. Dün yaptık mı biz videoya? Bundan sonra neredeyse her gün bir videomuz var dostlar. Yürüyüşe her gün çıkıyoruz zaten. Şöyle bir kısa sohbet edelim. Her gün izleyen arkadaşlar vardır. Var yani, biliyorum yorumlardan falan. Ama sen yoğun bir adamsan arada bir gelip izlesen çok bir şey kaçırmazsın herhalde. Tabii bu kripto işleri, uygulamalar, oyunlar her gün bir şey oluyor yani. Her gün söyleyecek bir şey oluyor ama o kadar da takip etmesen de çok bir şey kaçırmazsın herhalde. Ama şu Stepn'i, Superwalk'u, diğer oyunları oynuyorsanız benden etmeseniz bile bir şekilde bir takip etmeniz lazım yani. Çünkü stratejik durumlar olabilir. O anda yapacağın bir hareket seni kurtarabilir, çok yükseltebilir ya da çok zarar ettirebilir. O yüzden giriyorsanız bunlara takip etmek lazım. Akşam bir beş dakikanızı ayırsanız zaten bizim Telegram ve Twitter hesaplarımızı takip etseniz bu bizim oynadığımız oyunları, baktığımız siteleri, kullandığımız uygulamaları falan hakim olursunuz. Ben bilerek bu grubu kapalı yaptım. Çünkü adam akşam geliyor mesela, bakıyor ne olmuş diye bin tane mesaj var. Ne anlayacak burada? Yani çorba yani. Kimin ne söylediği de belli değil. O yüzden kapalı grup, sadece benim size haberlerim var. Günlükte birkaç tane, öyle yüz tane tweet, beş yüz tane mesaj yok. Mesela on dört Eylül bugün ne yapmışız? Superwalk'un etkinliği var. Şimdi biraz sonra bahsederiz. Bu da ne? Catizen'in airdrop'u. İki tane önemli olay. Bence bayağı da önemli olaylar. Bunları atmışız. Twitter hesabımızı da gösterelim kardeşim. Aşağıda açıklamalarda linkte, açıklamaların linklerinde hesaplarımız var.
Buradan da böyle önemli şeyleri günlük yine üç beş tane tweetle yürüyüşlerimizi, kazançlarımızı paylaşıveriyoruz kardeşler. Kapat. Telegram'ı da at gitsin. Stepn'de durum ne diyeceksiniz şimdi? Stepn'de etkinlikler başlayacak. Bir tweet atmıştık. Uzun bir tweet. Bunların step number'ı var biliyorsunuz. September'la Stepn'i birleştiriyorlar ve çeşitli etkinlikler yapıyorlar. Stepn'de de onlar başlayacak. Onları yapacağız. Basit görevler olacak. Gem yükseltme, ne bileyim davet etme falan filan gibi etkinlikler olacak. Ben size kısa kısa haftalık oluyor onlar. Ya da belirli günler için olacak. Onları ben size Twitter'dan, Telegram'dan paylaşırım. Belki videosunu yaparız. Bir şekilde size ulaştırırız yani. Stepn'in etkinlikleri bazen zor olabilir. Bazen gıcık olabilir. Ama en azından yapabileceklerimizi neden yapmayalım? Değil mi? Stepn'de onun dışında çok fazla bir değişiklik yok. Biz üç yüz G S T kazanıyoruz. yirmi de tamire veriyoruz. Bu şekilde üç hesapla yürüyoruz. Tabi diğer hesaplarımda tam üç yüz kazanamıyorum. iki yüz doksan, iki yüz seksen tamirle beraber iki yüz elliye kadar düşenler var. Ama hiç yoktan iyidir. Günlük damlıyor yani, bir şeyler oluyor. G M T'nin fiyatları son günlerde biraz artmıştı. Şimdi beraber bir inceleriz fiyatlarda durum nedir. G M T kazanan arkadaşlar da var biliyorum. Stepn'i geçelim mi o zaman? Stepn'in abisi ya da çocuğu mu diyelim. Bu daha sonra olduğuna göre çocuğu oluyor değil mi? Stepn Go'ya gelelim. Stepn Go'da biz bekleme sürecindeyiz. Ayakkabı fiyatlarına bakalım. Ayakkabı fiyatları otuz bine gerilemiş. Daha dün otuz beş otuz altı bindi. Demek ki fiyatlar düşüyor yavaş yavaş. Bakarız şimdi G G T fiyatına da. G G T fiyatı da düşmüş olmalı ki bu da düşmüş. Ee, yani benim şu an beklemedeyim. Kafamda bir rakam var. Ya, söylemeyeyim, yanlış anlaşılabilir. Ya da benim o zamana fikrim değişir. Abi sen öyle dedin biz oradan aldık diyebilirsiniz. O yüzden ben genelde böyle rakam vermeyi doğru bulmuyorum. Ama kendi kafamda bir rakam var. Oraya düşerse alabilirim diye düşünüyorum. Hem bu G G T'nin fiyatı böyle çok hızlı gitti. Biraz yavaşlasın, biraz aşağılara insin. Böyle olması lazım. Yani bence bu, bakalım bir fiyatlara. Paralel gidelim. G G T'nin fiyatı bakın o yüzde on yedi düşmüş altı doksanlarda. Biz en son video yaptığımızda on bir falan herhalde. dokuz doksan dokuz dedik, on küsür dedik, on bir dedik falan. Sonra yavaş yavaş aşağı iniyordu. Bakın yarı yarıya inmiş neredeyse iki üç gün öncesine göre. Ayakkabı fiyatları yine de o zaman fazla düşmemiş. Daha da düşmesi lazım bence. Belki ekip şöyle düşünmüş olabilir. Yani bu artık bu çark dönmüyor. Belirli bir kitle var içeride. Onlar da genelde şeyler, ekipten kişiler falan. Çevirip duruyorlar. Ya dışarıdan yeni kullanıcı gelmezse olmaz.
Onun için fiyatlar düşmesi lazım. G G T'nin fiyat düşmesi lazım. Normal bir kullanıcılar girebilmesi lazım. Tabii bence ilk etapta şey de yapmalar lazım. Şu hani kod olmadan giremiyor ya yeni kullanıcı. Oyuna girebiliyor da markete falan girip ayakkabı alamıyor. Bence onu da bir süreliğine kaldırsalar olur. Çünkü şimdi atıyorum G M T'ye de bir bakalım. Kaç paraymış G M T? on üç elli beş. Şimdi otuz bin çarpı otuz bin diyelim düz hesap çarpı sıfır virgül on üç elli beş. Yani dört bin dolar. Sen herhangi bir kod koymasan bile, engel koymasan bile dört bin doları gelip şak diye verecek adam sayısı sınırlıdır zaten. Hani öyle bir yüklenme, bir manipülasyona çok müsait değil. O yüzden bence geçici süreliğine o kodu da kaldırmak lazım diye düşünüyorum. Şu an biraz daha düşerse önce bizim durumumuzda olanlar, yani şöyle bir tane ayakkabımız var ya bizim alfa sürecine katıldık da kazanamadık falan bir ayakkabı verildi. Hani fiyatlar uygun olursa yavaş yavaş bizim gibi bekleyenler girer. Ondan sonra biraz daha düşerse dışarıdan gelen de girebilirse kodsuz onlar girer. Biraz oyuna bir dinamizm gelir. Şimdi içeridekiler döndürüp döndürüp duruyor. Adam otuz altıdan aldı belki. Daha yeni en son girenler otuz altıdan aldı. G G T on bir iken o iyi kazanırım diye hesapladı. Çat G G T yediye düştü, altıya düştü. Ayakkabı otuz bine düştü. Yani yavaş yavaş bir aşağı doğru inip oralarda bir sakinleşmesi lazım. Bir yerde kalması lazım diye düşünüyorum ben. Ee, G G T'de başka şeyde Stepn Go'da ve G G T için söyleyeceğim başka bir şey yok. Çık ulan hayatımızdan diyoruz. Bir tekme de ona basıyoruz ve şu stepn'i tutturalım yukarıya. Şöyle. Çok hataya giriyor. Far-, bazen yakalıyorum ben. Tamam. SuperWalk'ta dostlar videosunu yaptım. A-, ayın on dördünden yirmisine sürecek olan bir davet etkinliği. Şöyle bir şey var bunda. Videoyu izlersiniz. Kısa bir video zaten. üç dakika falan olması lazım. Burada şimdi kısa süreli bir davet etkinliği var ve davet eden kişiye özellikle ekstra ödülleri olan bir etkinlik bu. Ama onun dışında e, davet konusunu işlediğim ayrı bir video da yapmıştım. Tam yayınlayacaktım onu, baktım ki bu çıktı. O kafaları karıştırabilecek bir durum var. Çünkü bu e, da etkinlikte başka birazcık detaylar var. Ama normal davet olayı biraz daha farklı. O yüzden normal davet videosunu bu etkinlik bitince yayınlayacağım dostlar. O, bu davet videosunda şeyi görmeyeceksiniz fazla. Davet edilen kişinin aldığı ödüllerden bahsetmemiş etkinlik. Ben de o yüzden o onlara girmedim ama normalde e, yeni gelip bu etkinliğe giren arkadaşlar davet edilenlerin de alacağı ödüller var. E, normalde de o videoyu izlediğiniz zaman bu etkinlik bitmiş olacak. Davet etme süreci, davet edenin ve davet edilenin alacağı ödüller, yapması gereken görevleri kısa bir videoda anlattım. Onu da yayınlayınca izlersiniz. Çünkü yeni gelen arkadaşlar var. Daha zaman var, merak etmeyin. Kodu girip ayakkabıyı aldıktan sonra otuz gün süren var.
Ee, bunun altı gün etkinliği var. Yeni giren arkadaşlar için çok değişen bir şey yok zaten. Ee, altı gün sonra da o yeni videoda kendi görevlerinize bir bakarsınız. Yine de bakabilirsiniz de davet menüsünü biraz karıştırın. Oralarda var. Tamam. SuperWalk'ta bu var. Başka bir şey var mı? Ee, ufak tefek e, şeyleri falan bilgilendirmeleri oluyor. Onları da paylaşıyorum. Ayakkabıları ben genelde satışa koyuyorum. Bir tanesi satılmış diğer hesabımda. Bir ayakkabım kalmış. üç tane epik vardı. İkisi gitmiş. Bir, bir epik kalmış. Diğer bu hesabımdaki üç taneyi de satışa koyuyorum. Çünkü enerji hala veriyor. Neden koymayayım? Teklifler geliyor ama çok beklediğim teklifler değil. Teklif verme olayını anlatmıştık. Sizler de ayakkabıları alırken teklif verin dostlar. Gidip hemen almayın. Ee, tabii başlangıç seviyesi için yani yüz grantlık bir ayakkabıya teklif vermek belki çok bir şey ifade etmez ama gidip atıyorum bin, bin beş yüz grantlık bir epik falan alacaksan bin yerine sekiz yüz teklif et mesela. Kabul ederse iki yüz grant kârdasın. Edebiliyorlar. Adam sıkışıktır. Ne bileyim, ihtiyacı vardır o anda falan. Neden olmasın? Evet. SuperWalk'ta böyle dostlar. yirmi üç dakikadır yürümüşüz. Stepn'le aynı mantık. Aynı şekilde ilerliyor. Burada ayakkabıda H P yıpranması falan yok. Direkt bugün yürü, tamir et, akşama sat istersen. O yönü güzel. Marketi var. Alınabiliyor, satılabiliyor. E, mintleme var, çoğaltma var. Hani o teyzenin dediği gibi var. İşeme var, sıçma var diyor ya. Her şey var. Onların da hepsinin videosunu yaptık. SuperWalk diye arattığınız zaman yanına da başlığı yazın. Atıyorum mintleme, seviye yükseltme, ne bileyim tamir falan, her şey var. Enerji. Vay be, bayağı çalışmışız ha. Çık ulan sen de diyoruz ama hayatımızdan çıkma diyoruz. Arka plana attık sadece onu. Ee, pırım pımp. Başka neyimiz var? Telegram üzerinden oynadığımız oyunlar. Bugün büyük gündü. Hangisi için? Şeyi size gösteremiyorum, Catizen'i. Çünkü ekran kaydı almayı yasaklamış. Twitter'dan gösterebilir miyim? Ha, Twitter'dan da videosunu atmıştım. Dur bakayım. Aslında ekran görüntüsü de atsak olurmuş. Şöyle yapalım. Bu e, sana özel mesela Twitter açıyorsun ya, takip etmediğim birçok kişi çıkıyor orada. E, onu da söylemiş olayım. Ne alaka demeyin. Bazen açınca öyle garip garip adamları görebilirsiniz. Şu. Bizim ekranımız bu dostlar. Videos, videosunu atmıştım. E, Twitter'dan ve Telegram'dan da paylaştım. Zaten takip edenler bakmıştır. Ama ilk defa video izliyorsanız, o e, videomuzu kaçırdıysanız, Catizen için bugün büyük gündü. Airdrop'umuz geldi. Ne kadar aldık biz? dört bin dört yüz beş kati aldık. Bizim kedimiz kaçtı? iki yüz doksan bir falan da en son. E, ligimiz de Master Lig'ti. En sondakinin bir altıydı yani.
Ee, şimdi şöyle biraz baktım Twitter'da falan gezindiğim zaman genel olarak gördüğüm şu. Daha çok yatırım odaklı vermiş. Yani parayı yatırdığın miktara göre senin kati vermiş. Çünkü benden çok daha üst seviyede olup e, acaba şeyi açtım mı? Şu an aklıma o geldi. Ses kaydında bazen mikrofonu, bazen sistem seslerini açıyorum da. Umarım açmışımdır. Yoksa bütün bu video sessiz olacak. Başa tekrar dönmem gerekebilir. Neyse ya. Açmışım gibi devam edelim. Çünkü şu an durduramam onu. Ne diyordum ben? Ha. Ee, adam mesela atıyorum üç yüz elli level kedisi var. Ama yatırım fazla yapmamış. Bakıyorum mesela benimki dört bin dört yüz, o bin almış gibi. Genelde böyle yatırımın üç katı falan gibi birkaç baktığıma göre öyle tutuyor ama böyle bir orantı var diyemem. Ee, yatırım yaptığının üç katı dört katı kadar bir kati. Mesela bin iki yüz dolar yatırdım ben. İşte dört bin dört yüz vermiş bana. Tabi bunu direkt bölüp herkese eşit tutturamazsın. Çünkü şuradaki grafikte o videoyu izlersiniz. Şu an e, göstermeyeyim. E, mesela mavi olan kısım şeydeki uygulamadaki performansın diyor. Büyük ihtimalle orada yatırımı, e, uygulamaya girmeni, ne kadar açık tuttuğunu işte falan onlara bakıyor ama asıl madde yatırımın. Diğer şu mor olan davet ettiğin, yeşil olan işte Z, V katı, öbürkü de Z iki, Z X Z miydi neydi işte onları tutmana göre değişiyor. Onlar bende çok önemli olmadığı için benim asıl olayım mavi büyük olan kısım yatırımım. Evet, şimdi dört bin dört yüz beş. Ayın bugün on dördü. Ayın yirmisinde listelenecek. Şu an hatta bazen ön satışlarda da falan görülebiliyor. Oralarda sıfır yedi gibi bir fiyat gözüküyor. Ee, ne olur ne, ne biter bilmiyorum. Ayın yirmisi benim için önemli. Ayın yirmisinde listelenme, e, olduğu zaman asıl fiyatı orada göreceğiz. Şeyde, e, Binance'da mesela şey var. Launchpad'ler var. Onların da videolarını yapalım diyorduk. Launchpad'de nasıl katılır falan. Öyle araya gitti. Neyse yapacağız herhalde bir gün. Oraya da B N B falan stake ederek, e, bu yeni listelenecek tokenlerden kazanabiliyorsunuz. Onu isterseniz bir araştırıverin. Ya da bir gün bu aralıklarda yapabilir miyiz? Videosunu yapıverelim. Gayet kolay. Evet, evet, evet. İnsanların genel olarak mutsuz olduğunu gördüm. Yani şeyle ilgili, Catizen'le ilgili. Çünkü çoğunluk internette şöyle bir göz attığım zaman gördüğüm, yaşı da genelde genç arkadaşlar herhalde. Hep bilgisayarı açık tutup hiç fazla yatırım yapmadan gece gündüz oyunu kovalayan kişiler gibi gördüm. O yüzden, e, atıyorum yüz vermiş. Adam o zamandan beri, ilk günden beri takip etmiş. Hep açık tutmuş bilgisayarı. yüz katı almış. İsyan ediyorlar tabii ki. Adamın atıyorum üç yüz elli dört yüz level kedisi var. iki yüz almış, üç yüz, beş yüz almış. Ee, ama adam işte belirli bir hesaplama yapmış. Yatırımı da bence en öncelik madde tutmuş. Yatırımlarına göre insanlara bir şeyler vermiş gibi gözüküyor.
Şurada kazanmak için stake et'e tıkladığınız zaman ayın yirmi dördüne kadar senin e, tokenini kilitliyor. Ve yatırdığın borsaya göre orada listeler çıkıyor. Borsanın tokenlerinden veriyor. O da bir seçenek olabilir mi? Bilmiyorum. Ben şu an stake etmeyi düşünmüyorum. Fikrim değişmezse. Ee, bakarız duruma göre. Çünkü hani Binance'da falan listelendiği zaman ani bir yükseliş olursa belki satmak isteyebilirim diye düşünüyorum. Ondan sonra yirmi dördüne kadar belki tekrar fiyat düşer. Ulan zamanında da satamadık diyebiliriz. Ya da ne bileyim belki de şey yapanlar, e, stake edenler daha karlı olur. Biz aşağıdan ucuza satarız. O birazcık artık sizin stratejinize kalmış bir durum. Evet, Catizen olayı böyleydi. Ta ne zaman başladık biz buna ya? Orada şeylerde gösteriyordu profilde ne zaman başladın, ne yaptın falan diye. Ona da bakabiliyorsunuz. Ee, Haziran'da verilecek dendi. Airdrop gelmedi. Temmuz, Ağustos, Eylül oldu be kardeşim. Birçok kişi bırakmıştır. Birçok kişi isyan etmiştir. Ee, birçok kişi de devam etmiştir. Gerçi para yatırmadan devam etmek de çok bir işe yaramamış gibi gözüküyor. Bilmiyorum biz de o zaman nasıl oldu? Staking için balık aldık. Çünkü orada bir balık staking etkinlik olayı vardı. Kedini yüz on levele yükseltirsem staking yapabilirsin dendi. Ulan kediyi yüz ona yükseltelim dedik. Sonra e, balık baktık daha iyi staking getirisi veriyor. Balık aldık falan derken bin iki yüz dolara birden değil böyle yavaş yavaş çıkıverdik. Ah, sonrasında da işte bugüne kadar geldik dostlar. Ve yaz tatilinde ben bilgisayarda çok açamadım. Belki daha da fazla alınabilirdi yani. Bizim kedinin seviyesi ve ligimiz de belki en üst ligi olsaydı daha da fazla alınabilirdi. Bu rakamlar bizi kurtaracak gibi gözüküyor. Şimdi son çok bir sürpriz olmazsa. Ama nereden satılır ona bakacağız. O maç izler gibi izlememiz lazım o yirmisinde bu işi. Ve bir yerlerden satacağız gidecek. Ya da ne bileyim tutar mısınız artık ona siz karar verin. Ama en azından e, yatırım yapanı sanki üzmedi gibi gözüküyor. Yani verdiği rakama göre çok ekstrem bir fiyatlama olmazsa şu an fena gözükmüyor. Ama tabii diğer e, hiç yatırım yapmayıp ama sadece bilgisayarda kovalayanlara da bilmiyorum, onlar üzülmüş olabilirler. Bayağı isyan ediyorlardı şeyde. İnternette gördüğüm buydu. Neyse, Catizen olayı bizim için artık böyle sonuna geldi. Ayın yirmisine kadar bir geliştirme, bir değişiklik, önemli haberler olursa ben size Twitter'dan, Telegram'dan atıyorum. Adamların attığı önemli haberleri Türkçeleştirip atıyorum. Daha ne yapayım kardeşim? Kapat. Twitter'dan atmışız işte. Bu ne kuyruğu kardeşim ya? Stepn Go için kod bekliyoruz şeklinde bir böyle bir görsel atmışız. Adamlar sıraya girmiş birbirine izliyorlar falan. Şurada Catizen'i atmışız. Şu da Ninja Squad. Madem Telegram'a geldik. Ee, şurada onu da gösterelim. Nerede o?
Artık Catizen'e girmeniz için bilmiyorum bir gerek yok zaten dostlar. Airdrop verildi. Hani aşağıda açıklamalarda linki var deyip duruyorduk ya. Bilmiyorum. Catizen'de artık bundan sonra işimiz olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bakarız duruma göre. Ya artık hayatımızdan çıkartırız. yirmisinden sonra tabii ki. Ya da oyun olarak devam eder ya da ne bileyim takip ederiz. Ben size bilgi veririm. Ama Ninja Squad'ın aşağıda açıklamalarda linki var tabii ki kardeşim. Tıklıyorsun, Telegram'ın içinde açılıyor. Nasıl açılıyor? Hemen şöyle göstereyim. Linkten geldiğin için de yirmi bin altın sana veriyor, yirmi bin altın bana veriyor. Keşke gerçek altın olsa da satsak. yirmi bin kilo altın falan çüş. Ee, çok önemli bir rakam değil ama zaten bir linkle başlayacaksınız. Belki ileride bizim için şey avantajı olabilir. Sayı olarak davet ettiğimiz kişi sayısı olarak. Yoksa yirmi bin altın bir şey değil. Bir maç yapıyorsun içeride, kazanıyorsun hemen. Bu da dostlar aynı Catizen mantığı gibi Play to Airdrop. Airdrop kazanmak için oynadığımız bir oyun. Ama Catizen kadar sıkıcı değil. Güzel bir mantığı var. Ee, savaşıyorsun, askerlerin var. Askerleri çalıştırıyorsun. Ee, ordunu e, hasat yapıyorsun, ekim biçiyorsun. Şurada gördüğünüz gibi. Benim internetim biraz iyi çekmiyor. Bu uygulama biraz internetin iyi olmazsa çok şey yapmıyor, takılabiliyor. Şurada odunları kesiyorsun falan, çalıştırıyorsun. Sonra şu birliğini yükseltiyorsun. Ganimet kazanıyorsun şöyle savaşlarından. Sonra şuradan savaşa gönderiyorsun. Hatta şurada içtimaya alıyorsun. Sesini kapattım şimdi, düdüğü çalıyor. İçtimaya geliyor. Mesela şöyle her kategorinin farklı ödülleri var. Güçlendikçe daha üst kategorilerde savaşıyorsun. Böyle böyle ilerliyorsun. Ama hatta şu yeni gelen güncellemeyle şurada görevler eklendi. Bakın yarışmaları kazan, işte günlük ve haftalık ve hatta şurada da hesabınla ilgili şeyler, Telegram'a gir, şunu yap bunu yap diye. Görevleri yaptıkça da buradan altınlar kazanıyorsun. Aşağıdaki menüler yavaş yavaş açılıyor. Şuradan ninjalarını görebiliyorsun, seviyelerini falan. Ee, bu oyundaki asıl amacımız Catizen'de nasıl airdrop aldık? Aynen bunda da o. Ama sürecin çok başında olduğumuz için daha şu an airdrop falan konuşulmuyor. Cüzdan yok, bir şey yok, görev yok, para yatırma yok. Bu da onun gibi. Hani ben takip ederim ya da ya bizim bunlardan hiç haberimiz olmuyor, en son görüyoruz diyorsanız bakın bu uygulama yes yeni bir uygulama. Ee, yeni başlıyor. En azından uygulamaya hakim olmak istiyorsanız ya da e, ordunuzu şimdiden yükseltmek istiyorsanız. Oyun mantığı fena değil. Bayağı sarıyor yani. Ben bayağı oynuyorum. Bilgisayarda böyle bir şey bulamadığım zaman yapacak. Hemen açıyorum ve savaştırıyorum elemanları. Zaten bayağı uğraştıkları şuradan belli. Savaşıyorsun ya, mesela şu an hard'a göndersem. Bakın şunlar çalışanlar var. Restingler var, dinlenenler var. Adamları çalıştırdıkça, savaştırdıkça falan enerjisi bitiyor. Yeniden dinlenmeye gönderiyorsun. Sürekli seni böyle meşgul etmiyor yani. Biraz savaştır, sonra gönder dinlensinler gibi.
O yüzden ee, fena değil. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Şimdilik yok. Şurada sıralamanı falan görüyor musun? Biz kaçıncı sıradaymışız? altmış yedideymişiz. Şurada gösteriyor bakın. Tamam. Link açıklamalarda var dostlar. Katılmanızı tavsiye ederim. Ya da siz bilirsiniz, bilmiyorum. Bundan da çıktık. Şeyimiz vardı. N F Prompt. Bunun da videosunu yaptım dostlar. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Burada da airdrop bekleniyor. Bu siteyi eskiler bilecek. Superwalk'la işbirliği yapmıştı. Biz de videolarını falan yapmıştık. Buradan yapay zeka ile N F T oluşturabiliyorsun. Hatta ilerleyen günlerde bir N F T oluşturalım. Çünkü iki N F T'miz var. Görevleri yapıp kazandık bunu. Bir tane görsel oluşturalım. Satılığa koyalım falan. Onları anlatalım. Burada e, Earn'e tıkladığımız zaman mesela bir, iki, üçüncü gündeyiz. Her gün check-in yapıyorsun ve puanları alıyorsun. Bu kadar kolay. Başka görevler de var. Bakın benim sekiz puanım olmuş. Ee, çekiliş var mesela burada. yirmi bin, pardon yirmi dolar ödüllü. Ee, yok ödül havuzu buradaymış. on üç bin. yirmi, yirmi N F P ile katılabiliyormuşsun çekilişe. Burada arkadaşlarını çağırmak. Az önce bahsettiğim ekranda mintleme yapmak. P V P mintlemek, video oluşturmak, ses. Bunlar metinden görsele. Yani sen teksti yazıyorsun, o bir görsel oluşturuyor. Yapay zekayı kullanarak. Sonra bu N F T oluyor zaten. Bunu satabiliyorsun falan. Böyle değişik bir sitemiz. Discord'a gir, Twitter'dan takip et falan gibi görevleri yaparak kazanma im- imkanım var. Ama bu görevleri yaparak kazandıkların önemli değil de görevleri yapmış olduğun için airdrop'a hazır olmak noktasında önemli. Videosunu e, yaptım. Bir izlersiniz. Çok uzun bir video değil. Daha buradaki menüleri falan da anlattım. Hadi bakalım. N F Prompt'u da geçtik. Başka ne kaldı kardeşim diyoruz. Piyasalara bakıp bitirelim mi o zaman? Rüzgar da başladı biraz. Havalar bir soğumadı kardeşim ya. Evet, biz şu tarafa dönelim biraz. Walk token otuz yedi. Oo, kırka doğru yaklaşmış dostlar. Hep otuz bandında takılıyordu. otuzdan aşağı düşünce hemen pumplayıp otuza çekiyorlardı. Bu sefer biraz yukarılara doğru geldi. Ne dersiniz? otuz yedilerde. Walk'ın hayvancığı on geç. G S T'miz on iki yirmi iki. Grant'ımız yine SuperWalk'un markette kullandığımız tokeni doksan altı. G M T on üç elli. Tabi G M T ile şimdi G G T kısmen paralellik gösterecektir. Yani otuz bin G M T bir ayakkabıya veriyorsun. Birçok ayakkabı alınıyordur değil mi? Öyle düşünün. Go Game Token yedi. Unutmayın bakın, yarınki videoda soracağım ha. Bugün kaçtı? yedi.
Kriptomuz biraz hareketlendi. Tabii, tabii yukarıdakiler de kriptoydu da aşağıdaki bizim e, coinlerden bahsediyorum. Ne var mesela burada? Dogecoin on küsürlerde. Arbitrum beş elli üçlerde. B N B beş yüz elliye çıkmış. beş yüze kadar inmişti. Solana yüz otuz yedi, yüz otuzlarda falandı. Bitcoin elli dokuz sekiz yüzlerde, altmış bandında. Hemen hızlıca geliverdi altmışa değil mi? Yani. Sterlin kırk dört küsürlerde, altmış, altmış dört. Dolar da otuz dört civarı dolaşıyor. Borsada durum ne? Borsada bugün haberlerde mi bir yerde söylüyordu. Yatırımcı bıktı artık kardeşim, ne olacak falan diye. Uzman da şey diyor ya işte böyle hasat şey zamanı olur böyle. Yatırım yaparsın hep e, düşük olduğu zamanlarda borsa dinlenir falan, yatırım yaparsın, uzun vade beklersin falan diyor. E ne diyecek adam? Borsadan bir şey olmaz diyecek hali yok. Gerçekten de öyle ama uzun vade tuttuğunuz zaman genelde kazandırıyor. Ve piyasada kötüyken bir yerden girmek istiyorsan girilir ama ne bileyim yani çok da bir beklentiniz olmasa iyi olur. Çünkü görüyorsunuz yani Türkiye'nin hali ortada. Yine de biraz pozitif gibi bugüne. Evet dostlar, bugün de bir videonun sonuna mı geliverdik ya? Nerede şu videomuz, şeyimiz? Umarım sesi açmışımdır. Yoksa sıfırdan bir video yapacağım. yirmi altı dakika konuşmuşuz be kardeşim. Şey yapıyorum bazen hani dışarıdaki sesler gelmesin, telefonun içindeki sesleri alsın diye kayıt seçeneğini değiştiriyorum ya. Onu en son ne yaptım hatırlamıyorum. Umarım dışarıdaki mikrofon sesini açmışımdır. Superwalk'ta da bir çekiliş yapacağız be dostlar. Ne zaman yapalım? Hep söylüyorum biliyorum ama ben size şey yapacağım, videosunu da yapacağım. Bir arkadaşımıza bir ayakkabı daha gönderelim. sekiz buçuk dokuz dolar, on dolar civarı ayakkabılar gidiyor dostlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.